Cin şişeden çıktı, geri koymanın yolu yok dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Avrupa'nın güvenliğine ilişkin konuştu. NATO'nun dağılması durumunda Türkiye'nin yeni bir Avrupa güvenlik mimarisinin parçası olmak isteyeceğini belirtti. Cin şişeden çıktı ve geri koymanın yolu yok. Başkan Trump şu anda Avrupa'dan çekilmemeyi seçse bile gelecekte benzer görüşlere ve siyasi fikirlere sahip birinin Amerika'nın Avrupa'nın güvenliğine katkılarını azaltmayı düşünmesi mümkün. Fidan, İngiltere merkezli Financial Times'a konuştu. Gündeminde İsrail tarafından Suriye'nin güneyine yönelik saldırılar da vardı. Karada devam eden saldırılar ve yeni askeri hareketlilik açık bir provokasyon. İsrail, her Arap ve Müslüman ülkeyi bir tehdit olarak görüyor. Bu son derece tehlikeli. Tüm sınırdaş devletleri zayıf tutma stratejisi savunulamaz. Fidan, terör örgütü PKK-YPG'nin Suriye'deki kolu olan SDG için Türkiye'nin yeminli düşmanı dedi. Terör örgütünün faaliyetlerine devam etmesine izin verilmeyeceğinin altını çizdi. Gerekirse PKK-YPG'nin kontrol ettiği ve terör örgütü DAEŞ mensupları ve akrabalarının kaldığı kamp ve hapishaneleri devralabiliriz. Suriye'nin komşuları olarak kendi bölgesel platformumuzu oluşturabilirsek, ABD çekilse dahi DAEŞ'le mücadeleye devam edebiliriz.